Hocam B on iki vitamini neden önemli?
Vitaminlerin her biri önemli aslında. Her birinin ayrı ayrı önemi var. B on iki de hayati önem taşıyan vitaminlerden biri. Eksikliğinde özellikle başta sinir sistemi etkileniyor. Hafıza, konsantrasyon, odaklanma e, sorunları yaşayabiliyor insan. Yine stres, vücutta ağrılar, metabolik hızın ayarlanması konusunda B on iki vitaminin çok önemli görevleri var. Ülkemizde çoğu obez kişinin aslında kilo verememesinin sebeplerinden bir tanesi de B on iki eksikliği. Çünkü metabolizma hızını artıran bir vitamin. Metabolizma ile ilgili fizyolojik olaylarda B on ikinin çok kritik rolü var. Kilo veremeyenlerde ben hocam egzersizimi yapıyorum, işte e, diyetisyene gidiyorum ama hala kilo veremiyorum diyenlerde B on iki eksikliği var mı bakıyoruz. Çünkü metabolizmanın çalışması için B on iki yeterli olması gerekiyor. Yine kişiler iştahsızım, yorgunum, unutkanlıklarım başladı, el ve ayaklarımda uyuşma var, üşüme var diyorsa biz B on iki düzeyi ne durumda muhakkak bir kontrol ediyoruz. Çünkü B on iki eksikliğinde bu durumlarla sık karşılaşırız. Böyle durumlarda tahlil sonucuna bakıyoruz ve düzeyine göre de B on iki vitamini eksikliğini ihtiyaca göre yerine koyuyoruz. Metabolizma olaylarında, sinir sisteminde, odaklanma problemlerinde, özellikle beyin sisi yaşıyorsanız pandemiden sonra biz bunu çok daha fazla görür olduk. B on iki muhakkak kontrol ettirin.